Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bulgur köftesi yapacağım. İlk önce malzemelerimi göstermek istiyorum. 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, arzu ettiğiniz kadar maydanoz, 2 adet domates kabukları soyulmuş bir şekilde, 2 adet soğan, kısık ateşte yağsız olarak kavurun. 1 tatlı kaşığı kimyon, 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı isot, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 diş sarımsak, yarım çay bardağı nar ekşisi, bakın şu kadar, ve 1 adet limon, 3 su bardağı köftelik bulgur ve 3 su bardağı kaynamış suyu 2 dakika beklettik. Suyunu çekti. Şimdi malzemelerimizin hepsini katıyoruz. Limon ve nar ekşisini en son katacağız. İlk önce diğer malzemelerimizi ekleyelim. Biber salçasını döktük. Sıra domates salçasında. Maydanoz, domates 2 adet, soğan 2 adet, soğanımızı da katalım. Kimyon, karabiber, isot, tuz, sarımsak. Malzemelerimizin hepsini karıştırıyoruz. Arkadaşlar nar ekşisini ve limonu biraz yoğurduktan sonra koyacağız. 5 dakika falan yoğuralım. Sonra üstüne nar ekşisini dökelim. Nar ekşisini ve limonu en son döküyorum çünkü bulguru ekşitmemesi için.
Nar ekşisini döktük. Biraz daha karıştırıyorum. Sonra en son limon suyunu dökeceğim. Arkadaşlar hiç yağ dökmedim farkındaysanız. Bu köfteyi yağsız yapıyoruz. Diyette olanlar için de ideal bir köfte. Soğanı da yağda kavurmuyoruz. Kısık ateşte kavuruyoruz. Limon suyumuzu da döküyoruz. Ve karıştırmaya devam ediyoruz. 15-20 dakika karıştıralım. Köftemiz hazır. Böyle iyice yoğuralım arkadaşlar. Arkadaşlar 10 dakika yoğursak bile yetiyor. Bakın şu şekilde yapıyoruz. 6 kişilik arkadaşlar, 5-6 kişilik. Hazır yapan herkese afiyet olsun arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.